Uzay, sonsuz gizemleri ve güzellikleriyle bizi kendine hayran bırakıyor. Galaksiler, yıldızlar, gezegenler, hepsi birbirinden büyüleyici. Her biri, evrenin derinliklerinde saklı olan hikayeleri ve sırları barındırıyor. Ancak uzayın derinliklerinde çok daha gizemli ve güçlü bir şey saklanıyor: Kara delikler. Bu devasa yapılar, evrenin en karanlık ve en güçlü fenomenlerinden biri. Bu kozmik canavarlar, hayal gücümüzü zorluyor ve bilim insanlarını büyülüyor. Kara deliklerin doğası ve işleyişi, bilim dünyasında büyük bir merak konusu. Evrenimizin en uç noktalarını temsil eden kara delikler, anlayışımızın sınırlarını zorluyor. Onların gizemini çözmek, evrenin sırlarını anlamak için büyük bir adım. Bu videoda, gelin hep beraber kara deliklerin gizemini aralayalım ve evrenimizdeki rollerini keşfedelim. Kara deliklerin nasıl oluştuğunu ve evreni nasıl etkilediğini inceleyelim. Hazır olun, çünkü bu yolculuk bizi uzay ve zamanın sınırlarına götürecek. Bu keşif, evrenin en derin ve en karanlık köşelerine bir bakış sunacak. Beraber, kara deliklerin gizemli dünyasına dalacağız. Onların büyüleyici ve korkutucu doğasını keşfedeceğiz. Evrenin en büyük gizemlerinden birini anlamaya çalışacağımız bu yolculukta bana katılın. Bilim insanlarının bu kozmik canavarları nasıl incelediğini ve hangi yöntemleri kullandığını göreceğiz. Kara delikler, uzayda inanılmaz derecede yoğun ve güçlü çekim kuvvetine sahip bölgelerdir. Bu yoğunluk ve çekim kuvveti o kadar yüksektir ki hiçbir şey, hatta ışık bile, onların çekiminden kaçamaz. İşte bu yüzden kara olarak adlandırılıyorlar. Çünkü ışık bile bu çekimden kaçamadığı için tamamen karanlık görünürler. Bir kara deliğin etrafında olay ufku adı verilen hayali bir sınır bulunur. Bu sınır, kara deliğin çekim gücünün başladığı yerdir. Olay ufkunu geçen hiçbir şey, kara deliğin çekim gücünden kaçamaz. Bu sınırı geçen her şey, kara deliğe doğru çekilir. Kara delikler, etraflarındaki her şeyi, hatta ışığı bile yutan kütle çekim canavarlarıdır. Bu yüzden onları gözlemlemek oldukça zordur. Bu da onları gözlemlemeyi inanılmaz derecede zorlaştırıyor. Bilim insanları kara deliklerin doğasını anlamak için çeşitli yöntemler geliştirmeye çalışıyor. Kara deliklerin gizemi, onları evrenin en ilgi çekici ve merak uyandıran nesnelerinden biri yapıyor. Bu gizem, astronomların ilgisini çekmeye devam ediyor. Peki bu gizemli kara delikler nasıl oluşuyor? Cevap, yıldızların ölümünde saklı. Yıldızlar, kendi kütle çekimleri altında çöken devasa gaz ve toz bulutlarından oluşur. Bir yıldızın yakıtı tükendiğinde, artık kendi kütle çekimine karşı koyamaz ve çökmeye başlar. Eğer yıldız yeterince büyükse, bu çökme süpernova adı verilen dev bir patlamayla sonuçlanır.
Patlamadan sonra geriye kalan çekirdek, inanılmaz derecede yoğun bir nesneye dönüşür. Bir kara delik. İşte böylece yıldızların ölümü, yeni kara deliklerin doğumunu müjdeler. Kara delikler, evrenin yapısında çok önemli bir rol oynarlar. Galaksilerin merkezlerinde bulunan kara delikler, galaksilerin oluşumunu ve evrimini etkilerler. Etraflarındaki maddeyi yutarak büyüyen kara delikler, kütleçekimsel mercekleme adı verilen bir olaya neden olurlar. Kütleçekimsel mercekleme, uzak galaksilerden gelen ışığı büker ve bize evrenin daha derinliklerine bakma fırsatı sunar. Kara delikler, evrenimizdeki en güçlü enerji kaynaklarından biridir. Etraflarındaki maddeyi yutarken muazzam miktarda enerji açığa çıkarırlar. Kara delikler, evrenimizin gizemli ve güçlü mimarlarıdır. Gökbilimciler evrenimizde birçok kara delik keşfettiler. Bunlardan biri, kendi galaksimiz Samanyolu'nun merkezinde bulunan Sagittarius A, Güneşimizden yaklaşık 4 milyon kat daha büyük bir kütleye sahip. Bu devasa kara delik, etrafındaki yıldızların hareketini inceleyerek varlığını ve kütlesini belirleyebildik. Kara delikler, evrenin her yerinde bulunabilir. Bazıları yıldız kütleli kara delikler olarak adlandırılır ve sadece birkaç güneş kütlesine sahiptir. Bu tür kara delikler, büyük yıldızların ömrünün sonunda çökmesiyle oluşur. Diğerleri ise süper kütleli kara delikler olarak adlandırılır ve milyonlarca hatta milyarlarca güneş kütlesine sahip olabilirler. Bu devasa kara delikler, galaksilerin merkezlerinde bulunur ve galaksilerin oluşumunda önemli bir rol oynar. Kara delikler hakkındaki bilgilerimiz her geçen gün artıyor. Yeni teknolojiler ve teleskoplar sayesinde gelecekte yapılacak gözlemler ve araştırmalar bu gizemli nesneleri daha iyi anlamamızı sağlayacak. Bilim insanları, kara deliklerin evrenin yapısını ve dinamiklerini nasıl etkilediğini keşfetmeye devam ediyor.